Dünyadaki bu son elli yılda sözünü ettiğim değişikliklere karşı bizim aktif birer insan olarak rol almamız ve birbirimizden etkilenmemiz ve düzeni etkileyebilmemiz için siyaset gerekiyor. Yani siyaset siyasetçilere bırakılmayacak kadar değerli bir etkinlik. İnsanlar arasında yükselen duvarlar var ve gitgide yalnızlaşıyoruz. Bu yalnızlaşmamız bizi hem üretken olmaktan, hem yaşamdan tad almaktan, hem de birbirlerimizin sorunlarını çözerken bir araya gelmekten uzak tutuyor. O yüzden ikinci değerli kavram bence toplum. Üçüncüsü de özgürlük. Bizim bu toplum ve siyaset bileşkesinde yer alırken yapabileceklerimizin sınırlarını zorlayan, zorlamamız gerekiyor. Çünkü tarif edilmiş bir düzenin ve bir işleyişin içindeyiz ve bu işleyiş oldukça güçlü. Bunun üstesinden gelmek için özgürlük kavramına gerek var.